Yanımda bir tane otizmli var. Ee, ne yapacağız? Bakayım söyle.
Ya. Ya bak.
Evet, bugün üç tane bugün üç tane korku oyunu oynayacağız.
Ya.
Ee, birisini hepiniz biri
Ya bak. Ya.
yaz. <laughs> Sen bunu biliyor musun Tives?
E biliyorum, ne oldu?
He öyle. Bakayım önüme bir tane. Ne habersin? Hadi bakayım, bunlar insan şimdi lider çok e, eğlenceli bir korku oyunu arkadaşlar. Bir herkesin E, Allah Allah. E, şimdi e, bu oyunda e, Noel Baba gelip bize okşuyor değil mi? Ben yanlış bilmiyorum.
Ben ne bileyim ama.
<laughs> Oyna adamı sen lider.
Oynadım ama sıkıcı buldum.
Sıkıcı.
Yani ya Allah Allah aşkına şu attığım fotoğrafa bakıyorum da.
<laughs> Evet kork.
Ben çekeyim
Evet gır korkmuyor değilim. Her an bir tane eşek yüzüme osurabilir.
Hadi.
Hadi bakalım. Tişörtüm nasıl?
Ben yi değiştirdim. Ağır tornacı daha iyiydi.
Aa dur, kapatmadan önce bir etrafa bakalım. Ne olmuş ya, bu ne? Ayrılmayacağım ben. Ben erkek adam Noel Baba gelmesi için eee ışıkları kapatıp aynaya bak tekrar.
Ağır tornacıyı giysen. Ağır, ağır tornacıyı giy. Daha güzel.
Bakmayacağım ya. <laughs> Ben niye şeytana benziyorum? Ben zaten şeytana benziyorum. Ben niye aynaya bakayım?
Ben Kemal söz veriyorum.
Oğlum aynaya bakıyorum, gram bir şey olmuyor bu arada.
Yeni bir gün gel. Çünkü ışığı kapacaksın.
Işık kapalı.
Tamam, biraz daha kapa.
Az önce ses duydum. Allah Kur'an çarpsın şurada. Tamam, tekrar deniyoruz. Kapı niye karı deliğe benziyor? Neyse, sorgulamayacağım ve bakmaya devam edeceğim. Reels izleyeceğim lan aynaya bakarken. O ne şarjım var şöyle. Kendime bakıyorum. Ay, Reels izliyorum.
Allah kurtarsın ne diyeyim.
Aa kapı açılmış. Aa kafam sallanıyor. Tam bakmayacağım daha.
<laughs> Ben bakmam bir daha aga.
<laughs> Ben bakmam bir daha. Aseksüel, aromantik, beleksüel, nebul, <laughs> tartatik, nepus, mepa, questres, transgender, agender, peluru boy, void punk, gender punk, <laughs> sarp.
Teori.
Bu oyuna bir, bir girdim, sonra geri çıktım. Neden bilmiyorum.
He. Sen malsın.
Evet. Hadi. Evet, ne yapıyorsun birthday party'me hoş geldin falan. A, a, merdiven neyse.
Merden, o merdiven esasen bir yere gitmiyordu ya. Ya bir şey vardı onun, ben çözemedim.
A
Sanırsam bu piç çözdü.
Aşağıda bir şey var. Neyse.
Ya şu oyunu düzgün oyna.
Dur. Git gel yapayım hadi. Hadi gidiyormuş gibi yaptım, geri gireceğim eve. Parti o aşağıda mı?
Seni.
Congratulations, you won.
Bak.
Aa, kazanmışım.
Sen bir daha oynama ya.
Ben tecavüzcü. Camdan ben tecavüz inanıyorum. Ben tecavüz. Burayı burada bölüyorum çünkü e, camdan bakıyormuş.
Oley.
Oğlum.
Korktu biraz.
Yani biraz korktum.
Azıcık şey oldu ya.
Sıfırlayalım. Ne yapıyorsun? Birthday party falan ha? Ne, ne ayak?
Ne yapıyorsun lan götel?
Ne oldu? Benimkini emziriyor, yapma. Gene bana jumpscare yaptı. Ben ne anladım bu işten?
Yaptı.
Ölmeden güzel, mükemmel bir son bulmam lazım. Hayır, bunlar herkese çok zor.
Normal bir insan gibi partiye gir mesela.
Hayır. Normal bir insan gibi havada yürüyeceğim.
Ne kadar normal ya.
Vazgeçmeyi düşün.
Bunun da benim, bunun da benim buraya kadar vazge... Üşendin değil mi?
Ha, Allah, reset de atamıyorum. Bu ne? Test odası mı?
Testo Taylan.
Pap.
Sanırsam bir şey oldu.
Panik yiyeceğim.
Oley.
Hadi o zaman deneyelim. Dene denemeyelim. Geri dönemiyorum. Yeah! Hadi pastayı yok edelim. Hepinizden özür dilerim. Dabbe geliyor. Kaçıyorum.
Ne kadar da açıklayıcı. Dabbe geliyor.
Ne diyeyim Allah için. Ben buna ne diyeyim?
Anneler
Canavar mı diyeyim buna ya? Dabbe işte bu.
Anneler nasıl?
Dur. Duvara sıkıştır. Allah, duvardan geçebiliyormuş. Ama ben şimdi böyle hamlap ve partinin oraya gideceğim. Adam gibi partiye gideceğim lan.
Diyecek birkaç bir çift sözüm vardı ama dememeyi.
Adam gibi partiye gidince de beni pandik duvardan falan geçebilir miyim ya bir yerden? Tamam. Oradan gitmeyeceğim. Buradan gideceğim. Gitmeyeceğim.
Gideceksin gideceksin.
Arkadaşlar tamam, ben stop it dedim, ben durdum. Geleyim mi? Tamam. Patlayacak. Evet, bir ağaç var. Ağacın etrafında gram bir şey yok. Ağaçları takip edeyim. Takip edemiyorum. Nereden çıkıp beni pandikleyecek Allah bilir.
Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Belki ağacın içindedir. Bu nasıl ağaç o? Portakal ağacına benziyor.
Portakal ağacı mı dedin sen?